Tamam işte Eskişehir'de Kırık Fuat olarak beni şey yapıyorlar.
Sen, sen, sen Kırık Fuat.
Aynen kırık.
Vallahi de götünü mötünü vermişsin Fuat.
Yani kısmen abi bir lobu vermiş olabilirim belki de.
Sana bir şey
Değil abi, üç buçuk litre.
Kola Zero. Hakan Kola Zero mu içsin?
<laughs> Abi üç buçuk litre, yanlış duydun.
İki buçukmuş e, Kemal. İki buçuk litre su. Ya...
Üç buçuk, üç, üç.
Kaç? Kan? Bir dakika Hakan kaç? Bir dakika Kemal.
İki buçuk litre kola.
Üç abi, üç.
İki buçuk litre kola.
Üç buçuk.
Tamam.
İki, iki tane soda.
İki soda.
<laughs>
Yılan Danyal'dan önce ben Türkiye'nin en büyük yılanını göstermek istiyorum.
Sensin mal, mal. Mal, malsın sen. Tükürmeden konuş. Değil mi böyle? Tamam biraz risk almamız lazım yoksa Batuhan kazanıyor oyunu. Şimdi izleyin, riski izleyin.
Biraz da kahve.
Bir şey söyleyeyim mi? Kahve. Bak ne diyor, duy bakalım. Ben ne yaptım? Ne diyorsun? <laughs> Polonezköy e, hayvanat bahçesine. Bak onu getirdim.
Senin anan sikişiyor.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
O yüzden gözlerimi öyle sürüyorum, böyle pıt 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 sürüyorum.